Şimdi aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanlarının sayısı diğerinden fazladır? Bu soruda şıkları deneyeceksiniz arkadaşlar. Şıkları asal çarpanlarına ayıracaksınız. Ben ayırdım. yirmi dördün asal çarpanları iki ve üçtür. iki tanedir. otuzun asal çarpanları iki, üç ve beştir. üç tanedir. elli dördün asal çarpanları iki ve üçtür. iki tanedir. seksen birin asal çarpanı sadece üçtür. bir tanedir. En fazlayı sorduğu için cevabı Bursa olacak. Çünkü iki, üç, beş, üç tane. otuz sayısının yüz ondan büyük, iki yüz ondan küçük kaç katı vardır? otuzun katlarını alacağız. yüz ondan büyük, iki yüz elliden küçük olacak. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen, iki yüz on, iki yüz kırk, iki yüz yetmiş. E, yüz ondan büyük, yüz, iki yüz elliden küçük olacağı için yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen, iki yüz on, iki yüz kırk. Birbirinin, birbirinden farklı iki asal sayının toplamı iki bin iki yüz kırk beş olduğuna göre bu sayıların çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar her zaman tek sayıyla çift sayıyı topladığınız zaman mesela üç ile ikiyi topladığınız zaman toplamları her zaman tektir. Yani bir tek sayıyla bir çift sayıyı to- topladığınız zaman her zaman tektir. Ama her zaman bir tek sayıyla tek sayıyı topladığınız zaman mesela üç ile beşi topladığınız zaman sonuç çifttir. E burada birbirinden farklı iki asal sayının toplamı iki bin iki yüz kırk beşmiş. Ben biliyorum ki benim iki hariç bütün asal sayılarım tek sayıdır. E bana toplamları ne vermiş? Tek olarak vermiş. E tek sayıyla tek sayının toplamı çifttir. O halde şimdi tek sayı ile çift sayıyı topladığımda sonuç tek sayı gelir. O halde demek ki bu asal sayılardan birisi çift sayı olmak zorunda. E benim asal olarak tek çift sayım kim var? iki var. Demek ki bu sayılardan birisi ikiymiş. E toplamları e, iki bin iki yüz kırk beş olduğundan iki bin iki yüz kırk beşten ikiyi çıkarttığımızda diğer sayımız iki bin iki yüz kırk üçmüş. Bu iki sayının çarpımını sorduğu için iki bin iki yüz kırk üç ile ikiyi çarpımı dört bin dört yüz seksen altı. Ee, ne demiş? En küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi farklı asal sayılar dediği için ve en küçük değerini istediği için en küçük üç tane asal sayıyı alıyorum. iki, üç, beş. Şimdi kuvveti büyük olan sayıya her zaman küçük olan asal sayı verilir. Ee, küçük asal, asal sayıyı vermemizin tek nedeni sayıyı mümkün olduğu kadar küçük tutmak. Şimdi o zaman ben buraya kuvveti üç olduğu için C'ye iki vereceğim. B'nin kuvveti bir olduğu için B'ye beş vereceğim. A'nın kuvveti geriye üç kaldığı için A'ya da üç vereceğim. Bakıyorum şimdi B'ye beş, A'ya üç, C'ye iki verdik. E, M sayısı üçün karesi çarpı beş çarpı ikinin küpü oldu. O halde dokuz çarpı beş çarpı sekizden ne oldu? üç yüz altmış oldu. Olabilecek en küçük değerimiz üç yüz altmış.
üç, beş ve on birden başka asal çarpanı olmayan bir doğal sayı aşağıdaki hangisine kesinlikle kalansız bölünür? üç, beş ve on bire kalansız bölünüyor ise çarpımlarına da kalansız bölünür. Yani üç çarpı beş on beşe kalansız bölünür. üç çarpı on bir otuz üçe kalansız bölünür. beş çarpı on bir elli beşe kesinlikle kalansız bölünür. O yüzden cevabımız elli beş. yirmi sekiz sayısının kendisi dışındaki en büyük çarpanı aşağıdaki hangisinde bir çarpanıdır? yirmi sekizin kendisi hariç en büyük çarpanı iki çarpı on dörtten on dörttür. on dört hangisinin bir çarpanıdır diyor. Ben ayırdım. Baktığınızda on dört kırk ikinin bir çarpanıdır. beş yüz dört sayısının asal çarpanları doğru verilmiştir diyor. Ayırdığımda beş yüz dördü bunun asal çarpanları iki, üç ve yedi gelir. iki, üç ve yedidir cevabı. üç yüz yirmi sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli. üç yüz yirmiyi aldım. Asal çarpanlarına ayırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane iki olduğu için iki üzeri altı çarpı beş. Cevabım Bursa. Ee, iki basamaklı doğal sayılardan kaç tanesinin asal çarpanı iki ve üç birlikte bulunur? Ne yapacağım? iki ile üçün katını alacağım. altı. Demek ki her altının katı da katında iki ile üç birlikte bulunur. E on iki, on sekiz, iki basamaklı dediği için altıyı almıyorum. on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen dört, doksan, doksan altı. Topladığınızda yani saydığınızda on beş tane sayı olacak. Bir doğal sayının tüm bölenleri küçükten büyüğe doğru yukarıda verilmiştir diyor. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıralamış. bir, iki, dört, e, dörtten sonra yediye geçmiş. E, küçükten büyüğe doğru sıraladığı için A değeri ne olabilir? beş olabilir, altı olabilir. Şimdi beşi vermemin nedeni şu. Bu sayı ona bölündüğü için beşe de bölünmek zorundadır. O halde A sayısı beş olmak zorundadır. Şimdi bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Baştan dördüncüyle bir, iki, üç, dört sondan dördüncüyü çarptığım zaman bana her zaman sayıyı verir. Aynı şeyi diğerleri için de yapabilirsiniz. Baştan birinci ile sondan birinci. Baştan ikinci ile sondan ikinciyi çarptığınız zaman size sayıyı vermek zorunda. E ben baştan dördüncü ile sondan dördüncü yani yirmi sekiz ile beş çarptığımda yüz kırk bulurum. Demek ki sayım yüz kırkmış benim. O halde yüz kırkın çarpanlarını ayırdığımda bir çarpı yüz kırk, iki çarpı yetmiş, dört çarpı otuz beş, beş çarpı yirmi sekiz, yedi çarpı yirmi, on çarpı on dört gelir. Şimdi ne istiyor bizden? E, baktığımda A beş oldu, C on dört oldu, D yirmi oldu, E otuz beş oldu, F yetmiş oldu, G de yüz kırk oldu. G artı F yetmiş artı yüz kırk eksi C eksi on dörtten cevabım yüz doksan altı.
Eşitliğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ee, iki bin yüz elli altıyı aldım, asal çarpanlarına ayırdım. Ne oldu? ikinin karesi çarpı yedinin karesi çarpı on bir oldu. Bu ne demek? A'ya iki ver, B'ye iki ver, C'ye bir ver. A ile B eşit mi? Evet eşit. A'nın C'ye bölümü ikinin bire bölümü iki mi? Evet iki. B ile C'nin toplamı iki ile birin toplamı üç mü? Evet üç. Ama A artı B artı A artı B artı eksi C iki ile ikinin toplamı dört. dörtten bir çıktı üç. Ama bu da beş olarak vermiş. Cevabımız Denizli. Asal çarpanlarına ayrım. Buna göre A sayısının doğal, say-, doğal sayının çarpanlarından birisi değildir. Ne yapacağım? Ee, on beş, üç çarpı beş. E burada hem üç hem de beş olduğu için bu bunun bir çarpanı mıdır? Evet çarpanıdır. yirmi, dört çarpı beş olarak yazabilirim. Ben şu ikinin e, dördüncü kuvvetinden ben bunu ikinin karesi çarpı ikinin karesi diye parçalasam dört çarpı dört olmaz mı? Olur. O halde A sayısının içinde dört çarpanı var mı? Var. E beş çarpanı olduğunu zaten görüyorsunuz. Geldim kırk beş, dokuz çarpı beş olarak yazabilirim. Ben üçün karesini aynı şekilde üçün ikinci kuvvet çarpı üç diye yazsam dokuzu elde ederim buradan. E dokuz çarpı beş de geldi. Ama otuz iki olması için iki üzeri beş olması lazım. Ama bizim elimizde kaç tane iki var maksimum? dört tane iki var. O yüzden otuz iki bir çarpanı değildir.